Merhaba arkadaşlar. Bugün, Türkiye'de Instagram'ın ne zaman yeniden erişime açılacağıyla ilgili önemli gelişmeleri ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun yaptığı açıklamaları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Son günlerde Instagram ve diğer sosyal medya platformlarına getirilen erişim engelleri, kullanıcılar arasında büyük bir belirsizlik yaratmış durumda. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Instagram ile ilgili yaptığı açıklamalarda, şu anda Instagram'ın yeniden erişime açılmasıyla ilgili aktif bir çalışma yürütülmediğini ve yasakçı bir yaklaşım içinde olmadıklarını belirtti. Bakan Uraloğlu, sosyal medya platformlarıyla sürekli iletişim halinde olduklarını ve toplumsal hassasiyetleri göz önünde bulundurarak çeşitli konuları platformlara ilettiklerini ifade etti. Ayrıca, Instagram'ın yeniden erişime açılmasıyla ilgili görüşmelerin sürdüğünü ve bu süreçte daha geniş bir özgürlükçü yaklaşım benimsemek istediklerini vurguladı. Uraloğlu'nun açıklamalarına göre, mevcut durumda sosyal medya yasaklarına dair aktif bir düzenleme söz konusu değil ve platformların erişime açılması için çözüm arayışları devam ediyor. Bakan, Instagram'ın tekrar erişime açılmasıyla ilgili kesin bir tarih veremese de, bu süreçte sosyal medya platformlarının daha şeffaf ve kullanıcı dostu bir yaklaşım sergilemesi gerektiğini belirtti. Dolayısıyla, Instagram'ın ne zaman açılacağı konusunda net bir bilgi olmasa da, yetkililerin bu konuda çalışmalara devam ettiği ve toplumsal hassasiyetleri dikkate aldıkları anlaşılıyor. Siz bu süreç hakkında ne düşünüyorsunuz? Instagram'ın erişime açılması ile ilgili beklentileriniz neler? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.